Da kanka canlı yayında bir şeyler yapalım mı?
Kanka bir dakika, bir daha söylesene.
Kanka tam şu an canlı yayındayım da. Canlı yayında diyorum bir şeyler yapalım mı?
Kanka bir dakika. Kanka ben biraz sonra geliyorum, tamam mı? Ben geliyorum.
Tamam.
Arayalım ben.
Başkanıyla kavgalı 75 milyon euroluk topçu.
Ben biraz sonra.
Kimi hatırlattı? 10 milyon vardır bilinmez. Yana yakıla ona 10 milyon euro verecek takım arıyor. Bonservis talebi sağlanamıyor. Gyökeres kararı aldı. Galatasaray'a gelirse Fenerbahçeliler bu sefer kaldıramaz.
Evet. Arkadaşlar bir dakika, şimdi kendi yayınıma geleceğim. Başlık çok anlamlı. Anlayanlar anladı. Şimdi ne oynayalım? Beyler ne oynasak ki? Sağ az kanka. Dzeko. Üç kişi. Heh tamam Kerem.
Ben tam yeni edit yapıyordum. Diss değil, diss'i zaten yaptım da.
Tamam. Tamam. Dzeko sen diss atacak mısın? Ben attım. Bilal attı. Şey attı. Kerem attı.
Ben attım. Sen benimkini izledin mi?
Evet. Çok güzeldi.
Part
Evet. Dzeko sen diss atacaksan poçi poçiyle at. Çünkü herkes poçi poçiyle atıyor. Poçi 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 sekta poçi poçi. Memati adamsa bu yayına gelsin.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben şimdi sesi kapatacağım da bir tane edit var, ona bakacağım. Telif yememek için sesimi kapatacağım.
Tamam kapat. Kanka diss atıyordum ama CapCut açılmıyor. Ha. Tamam. Açılınca atarsın yani. Beyler şimdi neye girsek? Ne oynayalım beyler? Hey beyler, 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 hey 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 beyler, hey beyler, hey beyler, hey beyler.
Kanka Minecraft oynuyorum.
Ne dedin?
Minecraft'ta benim modlarımı oynuyor. Kanka Spider-Man falan var ya, çok güzel ya.
La kanka Minecraft'ta ben Spider-Man modu oynadım ama.
Ama başka bir mod değil işte.
E ne indireceğiz?
Başka modları indiririz diyorum işte.
İşte. İşte.
Arkadaşlar oğlum oynayacak oyun yok resmen. Bir Brawl Stars'tan bir şeye bakalım.
Şu
Kanka bir dakika, bir şey yazdım da görmedim. Bekle. Ona bakacağım yandan.
Ben bir şey yapmam. Ben bir şey yapmam mı?
Sen değil Dzeko. Beşiktaş evi yapsak Minecraft. Aa evet, Fenerbahçe yaptık. Beşiktaş'ta yapalım mı?
Kanka Fenerbahçe olduğunda yoktum.